Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Emir. Bugün sizinle ee, ben Emir çünkü yanında Ulaş yok. Niye yok? Çünkü daha farklı bir oyun çekeceğim. Niye daha farklı bir oyun çekeceğim? Vlog izleyenler bilir zaten, şu an fark etmişsinizdir. P E S oynayacağım. Niye P E S oynayacağım? Çok güzel bir soru. Çünkü e, hatırlarsanız ilk vlogda belki P E S iki bin on dört çekebilirim demiştim. E, ardından ikinci vlogda hayır çekmeyeceğim demiştim. Çok kötü falan vesaire. E, ar-, ancak, e, şöyle bir durum var ki Facebook'tan açıklamıştım zaten ne yapacağımı. Demiştim ki her ne kadar kötü falan desem de gene bir çekeceğim demiştim ve zamanı şimdiye buldu. Ee, şimdiden söyleyeyim, kullandığım yamanın adı Extreme iki bin on dört. Yorumlarda sormayın. Ee, diyeceksiniz G T A dört işte nereden çıktı falan. Ya bilmiyorum aslında, ben de tam ben de bilmiyorum. Bir an canım esti böyle. Kafam esti böyle. Aa, G T A dört çekeyim falan böyle oldum. Ee, o şekilde devam edeceğiz. Zaten benim kariyerim vardı. Bayağıdır yüklü bende bu oyun. Ancak video çekeceğiz. Yeni bir tane açmam lazım ki bu durumda, e, şey Fenerbahçe'yle açmayacağım. Tarafsız olacağım. Ee, İngiltere'de en sevdiğim takım olan Liverpool'u alacağım. Biz sülalecek Liverpool'luyuz kardeş şeklinde. Anlaşan Liverpool'umuz. Ee, arkadaşlar ayrıca bu bir deneme videosu. İstek gelirse devam edeceğim. Hocam iyi güzel ilk maç Real Madrid verilmez ama yani sen de yani. Az el insaf. Şu an baya ben sinirlendim yani ya. <laughs> Oha, Suarez yok. Şu şöyle. Sturridge. Oğlum Liverpool'un kadrosu böyle miydi lan? Allah Allah. Bana biraz garip geldi sanki ya. Böyle değildi ya Liverpool'un kadrosu. Yani Sturridge'le Luarez... Luarez dedim. Ha, Luarez dedim. <laughs> Suis Luarez. Ay. Evet. Bu arada, e, elimde daha bir tane daha Minecraft videosu var. Daha onu yükleyeceğim. Ondan sonra yükleyeceğim zaten bunu. Ee, şimdi şunu. Ee, bakalım bakalım. Bu fiziksel açıdan daha iyiymiş Lucas. Evet. Ee, Mahmut Sako tamam. Şimdi bu yedekleri ayarlayayım mı?
E, arkadaşlar burada, e, pes iki bin on dört nerede indirdin diye sormayın. Yani bir zahmet. Eğer soracaksınız da Google amcaya sorun. O cevaplıyor. O sorunca böyle cevaplıyor, böyle cevaplama etkisi var. Neyse, kötü bir espriydi. Ee, niye bu kadar stoper var lan? Ha, bu da var lan. Oğlum, yalnız Liverpool iyi kadroda işte. Ah. Şu an bu, bunu izlediğiniz saatte şu an İngiltere Ligi'nin bitmesine bir hafta var ve City önde şu an ya. Gerçekten çok üzüyor beni şu an o. Ya neyse, böyle şey yapak işte ya, antrenman şeysine gideceğiz nasıl olsa, şunu bir ayarlayalım. Ee, dayanıklılığa çok önem veren bir insanım. Fiziğe de. Defansı bırak. İlk önce bunları bir ayarlayayım ben. Dediğim gibi, e, siz isterseniz devam edecek şey bu seri. Derseniz ki oğlum çok güzel sürdü be kardeş, devam etsen falan. Bana sıkıntı yok. Ben her türlü çekerim. Ancak dersiniz ki Allah seni kahretmesin lan, ne bokumuza yarayacak bu falan. O zaman yapacak bir şey yok. Şöyle. Ee, benim oyuncu almam lazım mı acaba diye bir bakayım. Bakayım. Ee, aslında ya bilmiyorum. Bence transfere gerek yok. Transfere gerek yok zaten. Orta sahada Gerrard diye bir muhteşem ötesi bir insanımız var. Var. E, ayrıca istek gelirse FIFA'ya da bir deneme yapabilir. Yani böyle deneme videoları artık artacak bu aralar. Ee, evet biliyoruz. Alıştık bir hocam. Oynuyoruz. Ee, arkadaşlar neyse vazgeçtim. Ee, şimdi maça git. Forma iyi güzel. <gasps> Ya oyun planı düzenleyecektim. Ya. Ya. Ya pes çok yapıyorum bunu ya. Neyse arkadaşlar insa-, inşallah ses çok fazla gelmiyordur. Kıstım çünkü baya.
Maçın ilk düdüğüyle doksan dakikalık futbol heyecanı başlıyor.
Bu arada oyun inanılmaz kasıyor şu an. Heh tamam geçtim. Evet, biraz alışacağım yalnız. Şu an videoda biraz kasma yaşandı az önce.
Skrtel.
Kaşandı. Neyse Gerrard.
Gerrard.
Arkadaşlar çok güzel. Ben nasıl oynanacağını da unuttum oyunu. Nasıl oynuyorduk lan?
Sissoko.
Benim bir taktiğim vardı ama şu an taktiğimi unuttum ben ya.
Lucas Leiva.
Ona demedim.
Ara pası tehlikeli. Yokladı kaleyi.
Az daha başlangıcı yapıyorduk ya.
Suarez.
With a first effort on goal.
Gerrard. Arkadaşlarına baktı.
Çok kötü orta açtım ya.
Kaleci iyi yerleşti ve ortayı karşıladı.
Ha, Real Madrid oynuyorduk çünkü, değil mi?
Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, orta seviyede oynuyorum. Dersiniz ki ezik misin lan sen, laf belası falan. Yani kusura bakmayın, oynayamadım yani pek profesyonelde.
Skrtel.
Aşırı derecede zor bir kontrol falan var çünkü. Oynayamıyorum yani.
Lucas Leiva. Sissoko. Gerrard.
Mesela beş dakika yapmasa mıydım diye düşünmeye başladım şu an ya.
Orta alana çevirdi topu. Suarez.
Evet, ben bayağı bir unutmuşum şu an oynamayı. En son oynayalı iki hafta oldu gerçi yani.
Varane. Sergio Ramos.
FIFA'da da böyle oluyor. Hep oynamayı unutuyorum.
Rakip alana uzun bir orta.
Şu an kendimi üç yaşındaki çocuk gibi hissediyorum ya.
Sissoko. Skrtel.
Abi pas atamıyor falan.
Sissoko. Ve Coutinho. Aspas.
Kaç kardeş? Kaçmadı.
Pepe.
The ball's with Cristiano Ronaldo.
Ya da bilmiyorum, Madrid'de oynamanın da etkisi olsa gerek. Yani bayağı bir zorlanıyorum şu an.
Skrtel araya girdi ve atağı kesti. Johnson. Xabi Alonso karşıladı rakibini.
Çok güzel bir atak gelişiyordu Varane gelmeyene kadar. Gelene kadar pardon.
Gerrard.
Tried to play it through.
Abi Türkçem de bozuldu benim. <laughs>
Yeah, it looked like there that he was asking just a little too much of himself to try and thread that ball through. It was, um, it was a bit over ambitious, but I like his thinking.
Hadi hay. Hay.
Lucas Leiva kaptı topu.
Now seeking to get that ball in.
Çok güzel yere geldi. <laughs>
Nacho Fernandez çok iyi mark etti rakibini.
Here's Cristiano Ronaldo.
Adamlarda Ronaldo var. What the fuck?
Bu pas tehlikeli bir atak başlattı.
What the fucking bitch? What the fuck bitch?
Offside yok.
Bitch. Ah tamam. Lan vur. Ben deli diyorlar ya.
Lucas Leiva şimdi verdi pası. İleri oynadı.
Arkadaşlar bir türlü pas atamadım şu an. İleri pas atamadım.
Zamanında müdahale etti savunma.
Öküz gibi defans yapıyorlar.
There is the end of the first period.
Bu arada şu an beş dakika yapmış. Aa, ben on dakika yapıyordum.
So, it's nil nil. Let's hope for a goal or two in the second half.
Ben diyorum niye bu kadar çabuk geçiyor?
İkinci beş dakika hakemin düdüğüyle başlıyor.
Pardon, yanlışlıkla. Ee, oyun pardon, maç bitince direkt zaten değiştirmem lazım şeyi.
Boş bölgeye uzun ve etkili bir pas.
Süreyi. Neden? Çünkü oynayamıyorum yani.
Orta şansı olabilir.
Çok kısa sürüyor.
Offside mı? Hayır, bayrak kalkmadı.
Ee, P E S'te dikkatimi en çok çeken şey, yani dezavantaj olarak, yani tamam Estadio de Luz var.
Skrtel.
Ben çok severim Benfica'yı ama yani insan bir yani hani az koymaya çalışır ben.
Gerrard. Aspas.
En azından bir Nou Camp falan koymaya çalışsalar diyeceğim. Ee, benim bildiğim kadarıyla E A Sports izin vermemiş galiba.
Henderson.
Yani bilmiyorum, belki yanlış biliyorumdur.
Aspas.
Benim bildiğim duyumlara göre E A Sports bir atar falan yapmış böyle, sen bizim La Liga'yı falan çalmışsın hesabında.
Topu önüne aldı ve kaleye baktı.
Bir atar yapmış bu arada.
Şut! Kalecinin elleri gole müsaade etmiyor.
Aspas. Evet, o şekilde bir durum. Böyle bayağı bir atarlanmış böyle E A Sports. Sen bizim logomu çalmışsın falan yapmış. Bu yüzden de şey yok ama Yama'da var.
Henderson.
Ee, Yama yapanlara da buradan teşekkürlerimizi sunalım.
İleriye doğru uzun bir top.
Gerçekten çok güzel bir yama.
Şut!
Evet arkadaşlar, Casillas'ın faktörü. Bayağı bildiğin faktör yaratıyor şu an.
Well, that was a really awkward one for the goalkeeper to deal with.
Yavaştan alışıyorsunuz ama.
Skrtel.
Şu an onu fark ettim.
Gerrard. Aspas.
Here's Luis Suarez.
Şut düşündü.
Ve arkadaşlar vatanı millete hayırlı olsun.
They've done it!
Evet.
He has finally delivered.
Ee, şu çektiğimiz belki on beş dakika falan oldu şu an.
Well, what can you say about that goal?
İlk golümüzü atabildik Real Madrid'e karşı.
Well, we've just seen intelligent football from intelligent footballers that's honed on the training ground and lovely when it comes off on match day.
Ee, yalnız bir şey fark ettim şu an.
So we start again at one nil.
Video çektiğimden neden olsa gerek derken iki geliyor arkadaşlar.
Yeah, now that the deadlock has been broken, I think the manager has to look at his bench to, to try and initiate some sort of a reply.
Iago Aspas, Aspas ah vuramadım.
Has he got a game changer? He has to try something from here.
Çok sevimli bir konuşma oldu. Vuramadım. Allah kahretsin ya.
Gerrard köşe vuruşunu kullanacak.
Gerrard. Evet, gol pozisyonu Lucas Leiva.
Şut! Zamanında bir müdahale ve uzaklaştırıldı top.
Gerrard. Ah, yanlışlıkla vurdum zaten.
Well, when it becomes that speculative, I think it requires something from the very top drawer, and he had to think a little bit more about that. In the end, he's just opted for raw power.
Ee, bu arada arkadaşlar şimdilik bir maç yapacağım. Ya bu maç son maç olacak. Değiştireceğim falan dedim ama. Ee, istek gelirse devam edeceğim zaten.
Gerrard.
Ona göre bir şeyler. Ah, keşke devam etseydim.
Here's Luis Suarez.
Ha!
Takımını rahatlatıyor.
Şu an devam etmediğim için kendi kafama küfrediyorum ya.
Tehlike uzaklaştı.
Looks like a change is in order. There's a player there waiting to come on.
Ben niye yapmadım?
Well, his stamina was called into question then, but there's absolutely nothing wrong with his heart and, and the effort he put in.
Neyse artık hafiften zaman geçirmeye yönelik.
He was very willing, though, not quite able.
Oha abi çok formsuzlarmış bunlar işte, değiştiremedim ya. Aa, Alan girsin var. Oha, Coutinho ölmüş böyle artık. Ölüme doğru gidiyor abi, ölüyorum falan diyecek birazdan. Johnson'da aşırı derecede bir yorgunluk var. Sağ bek. Kelly tamam. Ha, altı değişiklik evet. pes iki bin on üçte altı değişiklik hakkı yok, var mıydı yok muydu bilmiyorum. Benim hatırladığım kadarıyla öyle bir şey yoktu. Albert başka kim var? Iago Aspas, Suarez çıksın bir de ya, o da ölmüş. Sturridge girsin. Evet arkadaşlar, zaman geçirmeye yönelik diyeceğim ama
Ve Lucas Leiva.
Here's Philippe Coutinho.
hala atak yapmalık bir şey var. Oha!
Şut!
Ve Luis Suarez. <laughs> Abi çok iyi gol attım ya.
That should do it. It really is the ideal time to strike.
Ama bayağı şekil bir gol oldu böyle. İki kişiden sekip.
Find some words to do justice to that goal.
İşte seyirciler. Sayın seyirciler.
Yeah, I just think there was too much ball watching.
Bir daha izliyoruz işte.
Uh, nobody's really looking to see who's drifting into good striking positions, and it's a bad one to give away, it really is.
Muhteşem pas. Abi çok garip bir gol oldu ya. Böyle kafayı bulmuşlar gibi oldular oldu. Oldu. Bu arada çok diyorum ya oraya oldu. Hoca bitir şu maçı da ben de videoyu bitireyim be kardeş.
Varane.
Kardeş videoyu bitireceğim kardeşi.
Xabi Alonso.
Sen bizi yanlış anlamışsın kardeş. Evet arkadaşlar şu an fena ısındım.
Modric.
Hayvan gibi ısındım ben şu an maça.
Koşu yoluna doğru attı pası.
Nasıl oynayacağım da aklıma geldi bu arada.
Moving forwards.
Eğer oraya ah tuşları karıştırdım ya. Havadan aşırtma atacak.
The clock counting down.
Aa, L iki dedim mi lan? Ben niye L bire bastım?
Sissoko.
Is using the touchline as a guide. No one in the area.
Evet arkadaşlar Sturridge'in bu kontrolünü alkışlıyoruz evet. Yani böyle bir kontrolü ne ninem bile yapmaz yani. Gökkuşağı mı yapmaya çalıştı? Ne yapmaya çalıştı Allah'ım malı ya. Çok güzel yere.
Attı şutu kaleye.
Five extra minutes to be played.
Bu arada arkadaşlar ee, ne alaka diyeceksiniz söyleyeceğim.
Pas başarılı. Havadan gelen topu iyi kontrol etti. Xabi Alonso.
Şey, bir şey fark ettim.
There is the final whistle.
Çok kişi
They've managed to win here after having played out of their skins today.
<laughs>
An absolutely fantastic performance, which will have done their manager proud and thrilled their supporters.
Evet, evet, Real Madrid'e karşı böyle bir ezici üstünlük var. Teşekkürler Türkiye.
Well, some matches you just don't want to end, and that was one of them for me. You couldn't predict what was gonna happen next.
Anfield var mıydı lan sanki burada?
It was a great game.
Bir dakika arkadaşlar, Anfield var mı ona bakacağım, ondan sonra da videoyu bitireceğim. Ee, bu arada bir şey fark ettim ben. Şahsen P E S'e bayağı bir haksızlık edildiğini düşündüm yani. Bence stat ve oynanış konusunun dışında başka efsane bir hata yok. Bir de lisans işte. Bir dakika şuradan. Ee, takımlar Liverpool. Liverpool geçtik ya. Ha. İç saha. Allah Allah. Ben niye var gibi hatırladım ya? Kendimi küfür ediyorum şu an ha. Allah Allah. Ha pardon. Pardon. P E S iki bin on üç bir yama vardı, onunla karıştırdım, özür dilerim. Neyse arkadaşlar. P E S iki bin on dört videomuzun sonuna geldik. Ee, istek gelirse devam edeceğim. Ee, diyeceksiniz ki hayırdır lan ne oluyor, hani Minecraft çekiyordunuz falan. Minecraft çekiyoruz tabii, daha vi-, Minecraft videoları var elimizde. Sadece araya küçük bir sıkıştırma olsun dedim böyle. Hani deneme videoları falan. Ee, altı yüz on üç aboneyiz. Muhteşem bir sayı bu. Ee, bu kadar. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.